Tavuklar. Ömer Seyfettin. Yağmurlu bir yaz gününün güneşsiz, ağır sıcağıyla iyice yorulduktan sonra bu tenha, geniş han pek hoşuma gitmişti. Şiddetli acıkan karnımı bol yumurta, kızarmış tavukla doyurmuş, hazmı kolaylaştırmak için sağ tarafıma uzanarak gerçekten uzak ama tatlı hülyalara dalmıştım. Hancı uyuyacak sanarak beni yalnız bırakmış, işine gitmişti. Geniş avlu tertemizdi. Ne toz, ne gübre, ne bir çöp vardı. Uzaktaki karanlık ağızlı ahırın dik çatısı üstünde birkaç güvercin hızlı hızlı geziniyor, oturduğum temiz peykenin önünde dağılmış bir tavuk sürüsü dolaşıyordu. 50'den daha çok idiler. İçlerinde her renkten vardı. Büyük, parlak, kırmızı bir horoz etrafındaki tavuklara sarkıntılıklar ediyor, kabarıyor, silkiniyor, kaşınıyor, gagasıyla kanatlarını, kuyruğunun tüylerini düzeltiyordu. Hepsinin yüzleri hana dönüktü. Kırmızı, yuvarlak gözlerin peykenin yanındaki kapıya baktıklarının farkına vardım. Mutlaka yem zamanlarıydı. Sahiplerini bekliyorlardı. Yağmurları takip eden o şeffaf hava içinde daha parlak, daha temiz, daha güzel gözüküyorlardı. İnsana şiirlerdeki hayali köy alemlerinin sakin tadını anımsatan bu hayvanlar arasında gezinmek istedim. Kalktım, gerindim. Keskin bir toprak kokusunu iyice teneffüs ettim. Küçük kapıdan dışarı çıktım. Peykenin önündeki tavukların hepsi bir anda bana baktılar. Sonra yürüdüğümü görünce hepsi birden sanki bir kumanda verilmiş gibi koşarak kaçtılar. Uzakta ahırın yanındaki bodur bir binanın arkasına toplandılar. Garip şey, korktular dedim. Döndüm, tekrar içeri girdim, peykeye uzandım. Tavuklar önlerindeki muhteşem horozlarıyla yavaş yavaş tekrar geldiler. Peykenin yanındaki kapının önünde toplandılar. Birisinin çıkmasını bekliyorlar gibiydi. Peykeden eğilerek kolumu salladım. Kıst dedim. Hiç aldırmadılar. Korkmadılar. Yine kalktım. Yavaş yavaş dışarı çıktım. Hepsi kaçışarak yine ahırın yanındaki alçak binanın arkasına biriktiler. Tekrar içeri girdim. Bakalım geri dönecekler miydi? 3 dakika geçmeden yine geldiler. Küçük kapının önünde toplandılar. Bunlar kuşkusuz benden korkmuyorlardı. Çünkü deminden atla dört nala avluya girdiğim zaman hiç kaçışmamışlardı. Küçük kapının önünde duruşlarına baktım. Mutlaka bir şey bekliyorlardı. Sonunda anladım.
Vakit akşamdı, mutlak yem bekliyorlardı. Deneme için bir kez daha dışarı çıktım. Yine deminki gibi kümesleri olması gereken o küçük binanın arkasına koştular, beklediler. Zeki hayvancıklar diyordum. İşte çiğ beyaz badanalı şu hanın temizliğinden belliydi. Hancı gayet düzenli, tabiat sahibi bir adam olacak. Bunlara rastgele ötede bir de yem vermiyordu. Gıdalarını kümeslerinde yiyorlardı. Onları bir bölük asker gibi mutlak bir düzene alıştırmıştı. Şimdi ihtimal yem vakitleriydi. Kapıdan birisinin çıktığını görünce kümeslerine koşuyorlardı. Girdim, yine peyke uzandım. Yavaş yavaş dönmelerine, yine kapının önünde birikmelerine bakıyor, zeki hayvancıklar diyordum. Bu sırada hancı elinde bir arpa eleğiyle önümden geçiyordu. Tavuklar onu görmemiş gibi hiç aldırmadılar. Bana gülümseyerek, "Çok yorgunsanız odanıza çıkın efendi," dedi. "Yatağınızı yaptım." "Hayır," diye karşılık verdim. "Burası daha hoşuma gidiyor." Hancı güldü. Gidecekti. Tavuklarının zekasını, kendi düzenliliğini bilmem niçin bu adama söylemek istedim. Gülümseyerek elimde olmaksızın, "Tavukların çok akıllı," dedim. Hancı yüzüme bir şey anlamamış gibi garip bir biçimde baktı. Sonra kapı önünde sık bir küme halinde duran tavukları teftiş eder gibi baktı. "Çok cinstirler," dedi. "İçlerinde 13 tanesi günde 2 kez yumurtlar. Ama efendi çok akıllı olduklarını nereden anladınız?" Yüzüme bakıyor, çürük, eksik dişlerini göstererek gülüyordu. Yanıt verdim. "Karınları acıkmış. Bak kapının önünde nasıl bekliyorlar. Birisi çıkınca yemlerini verecek sanıyor. Doğru kümeslerine koşuyorlar." Hancı'nın yırtık kirli gülümsemesi kapandı. Şaşkın şaşkın yüzüme bakarak, "Onların kümesleri yoktur, ahırda yatarlar," dedi. "Hem biz onlara hiç yem vermeyiz." Hancı'nın şaşkınlığı tümüyle bana geçmişti. Biraz durdum. Sonra uzaktaki kapıdan her çıkışta tavukların arkasına toplandıkları küçük, alçak binayı elimle göstererek sordum. "Öyleyse orası ne?" Hancı merakla işaret ettiğim tarafa baktı, döndü, bilmediğime asla şaşırmamış gibi gayet doğal ve umursamaz yanıt verdi. Abdesthane.